Bugün bir bakterinin mikroskobik incelemesini yapacağız. Bu amaçla seçtiğimiz bakteri Escherichia coli. İnsanların bağırsağında bulunan ve sıcakkanlı tüm hayvanların bağırsağında bulunan bir bakteri. Bu bakterinin bazı hastalık yapıcı karakterde olanları çeşitli e, bağırsak rahatsızlıklarına ve diğer organ e, ve dokularda birçok rahatsızlığa neden olabiliyor. E, çeşitli örneklerden izole edilmiş bir E. coli bakterisi gram boyamaya tabi tutulmuş ve preparatı hazırlanmış. Bunun mikroskobik incelemesini yapmak üzere öncelikle üzerine bir damla sedir yağı e, koyacağız. Daha sonra preparatımızı mikroskopumuzun tablasına yerleştireceğiz. Ve görüntümüzü e, netleyerek önce makrovidayla hareket ettirerek objektifimize değeceğiz. Evet ve sonra netlemeyi yaparak sizlere de mikroskop sahasını göstermeye çalışacağız. Evet, bu bakteri yaklaşık sıfır virgül beş mikrometre eninde bir iki mikrometre boyutunda çomakçıklar şeklinde bir morfolojiye sahip. Görüntüleyebilecek miyiz? Evet, mikroskop sahasında gördüğünüz üzere gram negatif adını verdiğimiz, yani pembe ve kırmızı boyanan basilleri burada e, görmektesiniz.